30 Ocak'ta temelini attığımız bu kurumun, bu eğitim yuvasını yaklaşık 6-7 aylık bir süre içerisinde demin gezip gördüğünüz bu formata, eğitime hazır hale getirmeye çalıştık. Bu aslında kısa bir süreydi ama dediğim gibi dostlarımızın, arkadaşlarımızın katkı ve destekleriyle, güç vermeleriyle bu süreci kısa bir süre içerisinde iyi bir noktaya taşıdık. Eğitim sezonuna hazır hale getirmeye çalıştık. Bizim fiziki manada okulla ilgili her türlü detayı düşünerek, hesaplayarak bu kurumu Milli Eğitim Bakanlığı'na devredebilme noktasına getirdik. Bundan sonraki süreçte artık kendilerinin vaat ettikleri sıra ve masaların gelmesi kaldı. İnşallah bu hafta onlar da getirttikten sonra eğitimin ilk ders ziliyle birlikte Zeynep Deniz Cavide Şahutoğlu Ortaokulu'nda iyi bir eğitim sezonu başlar diye ümit ediyorum. Temennim, biz tabii ki aile olarak da, sosyal yapı olarak da bir ülkenin aydınlanması, çağdaş hedeflere, büyük önderimizin bizlere hedef koyduğu çağdaşlaşma yolundaki, çünkü eşim de, çocuklarım da, bizler de tavizsiz bir Atatürkçü fikriyata, hissiyata, duygusallığa ve inanca sahip insanlarız. Onun ışığında, onun yolunda yeni nesiller yetişsin arzusundayız. Bu eğitim yuvasını da zaten bu amaçla inşa etmeye çalıştık. Çünkü bu ülkenin kalkınabilmesi, ilerleyebilmesi, çağdaşlaşabilmesi, ulusal ve uluslararası arenada dünyada söz sahibi olabilmesinin yegane yolunun aydınlanmaktan geçtiğini hepimiz biliyoruz ve buna inanıyoruz. Bu yüzden de bir ülkeye yapılabilecek önemli yatırımlardan bir tanesinin de eğitim yatırımı olduğunu düşünüyoruz. Bu yolla biz hedef belirledik kendimize. İnşallah bu yuvada önce ahlaklı, vicdanı düzgün, mutlu çocukların yetişmesine vesile olan bir ortam, bir atmosfer oluşur. Biz bu süreci de hem atanacak idareci arkadaşlarımızla hem öğretmenlerimizle de hayatta kaldığımız müddetçe onlara destek olarak, sahip çıkarak, ihtiyaçlarına kol kanat gererek devam ettirmeye çalışacağız. Ümit ederim ki bu şekilde güzel çocuklar, Deniz'im gibi, Zeynep'im gibi Her alanda yetenekli ve başarılı çocuklar yetişir. Bu bizim acımıza kısmen de olsa bir melhem olur. Bu vesileyle bu okulun hem mahallemize, İskenderun'umuza, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.